Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Ağustos ayına hoş geldiniz. Umarım Ağustos ayı sizlere bolluğu, bereketi, neşesi ve güzellikleriyle gelir. Şimdi şöyle kısaca bir Ağustos'a baktığımızda bir kova dolunayımız var öncelikle ve sonrasında ayın sonunda yirmi üç Ağustos'a doğru da Başak, yani sizin burcunuza gerçekleşecek bir yeni ay var. O bakımdan bu ay sizler için ekstra bir önem taşıyor. Önemli değişimler, dönüşümler ve gelişmeler içinde olabileceğinize işaret ediyor. Şimdi bir Ağustos'tan itibaren Cuma günü Merkür ve Güneş Aslan Burcu'nda yavaş yavaş e, tabii ki kavuşum içerisinde olacaklar ve sizin için on birinci ev konuları üzerine sirayet ediyor. Ve bu tabii ki sosyal çevreniz, tanınma, popülerliğiniz, ekip çalışmalarınız, ortak hedefleriniz, sosyal gruplarınız, WhatsApp gruplarınız, bu alanda etkin çalışan Merkür ve Güneş'i görmekteyiz. Biliyorsunuz Merkür yönetici gezegeniniz geri hareketine devam ediyor ve on iki Ağustos'a kadar da hareketine devam edecek. on iki Ağustos sonrasında retrosunu bitiriyor olacak. Yalnız bu retro geleceğe yönelik hedefleriniz, planlarınız, hedefleriniz, dahil olduğunuz arkadaş grupları, ortak gruplar, bu alanda geçmiş bir takım hallolmamış meselelerle ilgili, bir takım halledemediğiniz konularla ilgili bunları derlemek, toparlamak, düzenlemek adına çok olumlu etkileşimlere devam edecek. Haberler alabilirsiniz. Bazı haberlerle ilgili, o geçmiş haberlerle ilgili yoluna koymak üzere eski projelerinizle ilgili düzenlemek adına oldukça verimli çalışacaktır. Bu alanda size gelen haberler retro süreci olduğu için birazcık da sert bir retro etkisi var. Karmik, kadersel bir takım geçmiş o kalple ilgili, aslanın sembolize etmiş olduğu duygularla ilgili en derindeki bir takım problematik yapıları da ortaya çıkartabileceğini gösteriyor ayın başında. Tabii ki bunları düzenlemek adına, fark etmek adına, eksiklikleri görmek adına oldukça olumlu çalışacak. Ve iki Ağustos'a baktığımızda cumartesi günü Venüs artık Yengeç burcuna geçiyor olacak ve üç dört Ağustos'ta da yavaş yavaş artık Jüpiter'le kavuşmaya başlayacak. Ve siz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için oldukça verimli bir süreçte olacaksınız. Özellikle kariyer, meşgaleleriniz, yaptığınız işler, Venüs'ün o güzel ışığı yansıyor olacak. Venüs Yengeç'te özellikle iş, kariyer, burada uyum, başarı, güzel işbirlikleri, verimli, yaratıcı etkisi, ilham verici durumları gerçekleştiriyor. Yavaş yavaş o Jüpiter'in etkisi de buna dahil olacak. Meslek, statü, burada görünürlüğünüz bunu arttırıyor olacak. Sevilen, dikkat çeken, yeteneklerinizin ortaya çıkmasına vesile olan olumlu etkilerle beraber olacaksınız. Kariyerinizi büyütmek, geliştirmek fakat aşırıya kaçmadan bu dengeleri görebilmek sizin için gerçekten güzel fırsatlar getirdiğini görüyoruz. yedi Ağustos'a baktığımızda Mars artık Terazi burcuna geçiyor olacak ve yirmi iki Eylül'e kadar da Mars Terazi'de hareket ediyor. Tabii ki bu birinci evden, sizin evinizden kalkacak. Güney Ay düğümünden yola çıkacak. O geçmiş meseleler, halledilememiş konular, düşünceler, kararlar, geçmiş mevzularla ilgili problematik yapılar, bunlardan artık yavaş yavaş parasal etkilere doğru, biraz daha o kararlarınızın somut olarak ortaya çıkmasını istediğiniz noktaya doğru hareket ediyor olacak. Tabii ki Mars terazide çok astrolojik olarak sevdiğimiz bir görünüm değil. Çünkü terazi ne kadar çok diplomatik, uyumlu olmaya çalışsa da Mars'ın o savaşçı ruhuyla ters düşen bir noktada. Tabii bu sizi nasıl etkileyecek? Özellikle parasal anlamda kayıplarınız, e, parasal anlamda harcamalarınız, parayı yaratmak, yükseltmek, iyi bir noktaya çekmek, buradaki mücadelenizin arttığını görüyoruz. Ayın ortalarına doğru o parayla ilgili e, etkileşimler, hızlı gelişmeler e, oluşabilir. Bu da tabii ki tepkisel olarak e, etkilerinizi artabilir, biraz gergin. Hem bir yandan cesur ve e, istekli bir şekilde o planladığınız, programladığınız noktalara gitmek, somut olarak görmek, bunları arttırırken diğer yandan başkalarıyla olan özellikle o çevresel faktörlerle ilgili iletişimler, geri dönüşler, bunlar da hala tam bir dengenin oluşmadığını görebiliyoruz. Tabii ki bu da ister istemez birazcık stres ve bir takım agresif noktalara çekilmenize neden olabilir. Burayı dengelemek oldukça önemli olacak sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. sekiz Ağustos akşam saatlerinde Uranüs Mars'la beraber güzel bir üçgen sergilemeye başlayacak. Öte yandan Plüton da buna dahil olup büyük bir hava üçgeni oluşturmaya başlayacaklar. Bu da sizler için tabii ki hem kişisel hedefleriniz, tercihleriniz, somut olarak ortaya koymak istediğiniz parasal kazançlarınızla ilgili. Aynı zamanda yurt dışı ayağı, yurt dışındaki işleriniz, hedefleriniz ve bütün bu sistemle ilgili değişim dönüşüm enerjisini hızlandırmaya başlıyor. Burada yabancılar, iletişimleriniz, seminerleriniz, yolculuklarınızda hızlı, ani değişen bir takım e, noktalara doğru çekilebilirsiniz. Bu anlamda e, ilişkilerinizi, para durumunuzu aktifleştirmek adına sıra dışı hızlı gelişmeleri size getirmeye başladığını görüyoruz sekiz Ağustos'tan itibaren. Ve sekiz Ağustos aynı gün Venüs Jüpiter'le kavuşuma bas-, başlıyor. Oldukça iyice sevgili Başaklar. Burada on iki Ağustos'a da tam bir kavuşuma geçecekler. on iki Ağustos'tan da zaten Merkür Retrosu da bitiyor olacak. Burada ilişkilerinizi geliştirmek, özellikle dolunaya giderken buradaki, e, statü, görünürlüğünüzün artması, paranızı kazanmak, statünüzü, görünürlüğünüzü, kariyerdeki, e, hedeflerinizi gerçekleştirmek adına yükselen duygular içinde, yükselen ilham kaynakları içinde pek çok desteği aldığınızı görüyoruz. Öte yandan bu Venüs-Jüpiter'in uyumlu görüntüsü Satürn ve Neptün'den kare almaya başlayacak. Bu da ikili ilişkilerle ilgili hala yolunda gitmeyen bir takım gündemleri sergiliyor olacak. Biliyorsunuz Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşum içerisinde ilerleyecekler bu ayda ve bu da sizin için bazı kişisel, e, ikili ilişkilerinizde, eşinizle, iş yaptığınız işbirlikçilerinizle Limitlerinizi, sınırlarınızı yeniden şekillendirmeye başladığınız bir döneme işaret ediyor. Burada belki hayaller kurdunuz, belki gerçekten kariyer ve statüde iyi bir noktaya doğru çekiliyorsunuz ama diğer yandan sizi bağlayan kişilerle, eşinizle, ilişkinizle, çocuklarınızla tabii ki işin içinde tüm aile bireylerinizle ilgili bir dönüşüm enerjisini, cesaretle burada ilerleme enerjiniz üzerinde ki durumları önünüze çıkartmaya başlayacak. Çünkü Dolunay aslında o Plüton enerjisi. Yani tam olarak e, yaşamda gerçekleştirmek istediğiniz konuları dönüştürmeye başladı. Kendinizle ilgili yapmak istediğiniz konular, hobilerinize zaman ayırmak, çocuklarınıza, sevdiğiniz kişilere zaman ayırmak, kendinize yaşamda tutkulu bir şekilde ortaya koymak adına Plüton oradaki noktayı değiştirmeye başladı. Ve bu da Dolunay'a doğru sekiz Ağustos akşamı yavaş yavaş burada bir takım kararların değiştiğini, daha yenilikçi değişimler, dönüşümler getirdiğini göster görüyor olacaksınız. Bu tabii ki çok böyle aman aman çok güzel bir dolunay değil, gergin ve huzursuzluk içeren bir dolunay. Ve dokuz Ağustos Cumartesi günü on bir elli dörtte Türkiye saatiyle öğle saatlerine yakın saatlerde gerilimli kova dolunayı gerçekleşiyor. Sistem kıran, sistemi yenileyen, ani şok haberler getiren bir kova dolunayı. Tabii ki dijital dalgalanma, dijital teknoloji kesintiler, işte tüm sosyal medya, internetle ilgili önemli gündemlere getiriyor olacak. Burada bireysel olarak kaptan kim ve sınırlarımız nerede diyor sevgili Başaklar. on yedi derece Kova burcunda gerçekleşen Kova dolunayı oldukça gerilimli. Yeni bir düzen yaratmak adına eski sistemleri yıkan, yeni bir düzen kurmak adına birçok şeyi değiştirip dönüştüren güçlü bir kova etkisi, e, Plüto etkisi alıyor olacağız. Burada Instagram, TikTok, tüm medya kanalları, yapay zekaya geçiş, bu sistem içerisinde yer bulmaya çalıştığımız bir dolunayı simbolize ediyor. Ve siz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar için tam altıncı evinize gelecek, tam günlük işlerinizin içine oturan bir e, kova e, yeni ayı görüyoruz. Aynı zamanda tabii ki burada işlerinizi toparlamak, o çocuklarınızla ilgili, hobilerinizle ilgili Plüton'un oradaki etkisi e, yoğun takıntılı bir hale çevirebilir. Günlük rutinleriniz, işleriniz, analitik, çözüm yapan yönlerinizi ortaya çıkartmak, geçmişte sizi zorlayan durumlara karşı bazı yüzleşmelerle, karşılaşmalarla karşı karşıya getirebilir bu kova e, ayı. Yurt dışı işleri, kapalı alanlarda çalışmak, yurt dışı ile ilgili e, hizmet verdiğiniz konular, hizmet aldığınız alanlar, bu alanda yepyeni bir düzene doğru geçen sistemi anlatıyor sizler için. Burada yaptığınız işlerle ilgili, hizmetlerle ilgili tatmin olmak, başkalarına yardım etmek, toplumsal etkilerinde çok yoğun bir şekilde hissedeceğiniz bir kova dolunayı olacak. Peki ikili ilişkiler sevgili Başaklar, ikili ilişkilerinizde hasarları onarmak adına, korku ve kayıplarınızla yüzleşmek adına Düzenli, e, yenilikçi, hazırlıklara yol açan bir dolunay olacak. Sizinle aynı düşüncede olmayan, özellikle Satürn ve Neptün'ün oradaki yerleşimiyle sizinle aynı düşüncede olmayan, ortak paylaşımlarınıza katkı olmayan biçimde, hani o kişileri net bir biçimde görebileceğinizi görüyoruz sevgili Başaklar. Özellikle ay başında hatırlarsınız sosyal ortamlar, ilişkiler, dönüşler, bunlarla ilgili e, yükselen bir enerji vardı. Burada artık Kova dolunayıyla günlük hayatınızın içinde değişmesi gereken noktaları öne çıkartmaya başlayacak. Belki yeni bir iş, yeni bir yere taşınma, yeni bir kariyer statü, imza atma, burada günlük yaşamınızın üzerinde önemli farkındalıkları getiriyor olacak. Peki para konuları? Para konularına ilerleyen Mars, terfi, iş, kariyer, maaşınız, burada tabii ki pek çok etkide harcamalarınızı düzenlemeniz gerektiğinin altını çiziyor. Harcamalar, geçmiş ödemeler, planlamalar, yeniden planlama sürecine alacağınızı gösteriyor. Başkalarından gelen paranız, eşinizin parası, bunlarla ilgili sizi engelleyen, zorlayan, gecikmelere neden olan konularla ilgili önemli e, gündemler oluşabileceğini yine Mars'ın konumuyla görmekteyiz. Yine sağlık konularında sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, lütfen bu tabii ki e, kova özellikle dolaşım sisteminiz ve karşıt evinde aslan olduğu için kalp, dolaşım sağlığı, hormonal durumlar, bunlara dikkat etmenizde fayda var. Evinizin sistemi, düzen sistemi, sağlık sistemi, geçmişte bir takım kronik rahatsızlıklarınız, diş, iskelet, cilt gibi problemler varsa kova dolunayına gelmeden önlemlerinizi almakta fayda var sevgili Başaklar. Ve on iki Ağustos'ta Merkür Retrosu bitiyor olacak. Sonunda Merkür Retrosu yönetici gezegeniniz retrosunu bitirecek ve tabii ki bu süreçte biraz daha olayların netleşmeye başlaması, güneşin ışıklarıyla beraber o Mars'ın Aslan'daki görüntüsü net bir şekilde artık görüntüyü ortaya çıkartacak. Bu tabii ki birazcık aslında zor bir görünüm. Çünkü biraz Plüton'la karşıtlık alıyor olacak Merkür. O yüzden hala biraz daha bu retrosundan çıkmasına rağmen gölgeli günlerine devam ediyor olacak. on altı Ağustos'tan itibaren Merkür biraz daha e, netleşiyor olacak. Mars'la altmışlığı var. Daha akıcı, hareketli bir hale, dinamik bir hale geliyor. Yine de biliyorsunuz Mars terazide olduğu için e, yine Merkür'de, Aslan'da, ateş elementinde keskin, ani çıkış, hızlıca bir takım olayların gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Hızlı bir e, on altı Ağustos'tan sonra hızlı ilerleyişler söz konusu olacak. Burada tabii ki ikinci evinize yerleşen Mars, kararlarınız, cesur hareketleriniz, ortaya koymak istediğiniz parayla ilgili dönüşümler burada hızlı bir şekilde harekete geçmeye başlayacak. Ancak burada tabii dengede kalmak, harcamalara dikkat etmeniz önemli olacak on iki Ağustos, on altı Ağustos sonrasında.
Ve on beş Ağustos Satürn Neptün Koç burcunda bir dereceyle retrosunu kavuşumda gerçekleştiriyor olacaklar. Fazlasıyla ön çalışmalar, ön böyle inanılmaz derecede o yeni sistemi oluşturmak adına çalışma içerisinde olmanıza, ikili ilişkilerde özellikle disiplin, kontrol, yeniden sistem kurmak adına güçlü bir şekilde çalışacak. Biliyorsunuz Satürn ve Neptün yedinci evinizde yerleşmişti ve burada tabii ki hayat sınavlarımız, karmik, kadersel etkileri bizlere taşıyan önemli süreçlerden geçiyor olacak. Sizleri özellikle eşiniz, ailenizdeki kişiler, yakın olduğunuz, işbirlikçi olduğunuz kişilerle ilgili güven bağınızı, yarattığınız bağlarla ilgili sizi zorlayan, limitleyen konularda cesareti ne kadar ele aldığınızla ilgili ortaya çıkıyor sevgili Başaklar. Aksiyon almak, cesaretle işlerinizi ön plana sunmak, burada elinizi taşın altına ne kadar koyabildiğinizle ilgili gündemleri sorguluyor olacak. Satürn ve Neptün bu alanda hala retro yaparken oldukça kıymetli. Çünkü iki bin yirmi altı yılında Şubat ve Mart aylarına geldiğimizde artık e, düz seyrine dönen Satürn'le beraber buradaki ipuçlarını ne kadar derleyip düzenlediğinle ilgili çalışıyor olacak. Bitmesi gerekenleri bitirmek isteyecek. Belki ikili ilişkilerde arındırmayı isteyecek. Belki yeni bir iş teklifi, yeni bir işbirlikçi, yeni bir ortak, e, yine eviniz, işle ilgili yine aynı konularda. Buralarda cesaretle yapılması gereken şeyleri ne kadar yaptığınızı, ne kadar yeniye yer açtığınızla ilgili önemli bir ilerleyiş içinde olacak ve bir derece Koç'ta yapacak bunu. on altı Ağustos Venüs Ay düğümleri uyumlu halde on altı Ağustos, on yedi Ağustos, on sekiz Ağustos, on dokuz Ağustos'a kadar iyiciller devreye giriyor. Güzel etkiler altındayız. Venüs'ün ay düğümleriyle bu uyumlu pozisyonu sizin için yabancılar, yurt dışı konuları, sosyal bağlarınız, burada karmik, kadersel olumlu gelişmeler içinde olacaksınız. Güzel fırsatları, güzel etkileri sizlere getiriyor olacak. Ortaklı işlerle ilgili yapılacak değişikliklerle ilgili pek çok gündemi size getirdiğini görüyoruz. Venüs tabii ki Jüpiter'le beraber. on yedi Ağustos Güneş Kayron e, üçgeni var. Çok güzel. Burada özellikle Güneş'in e, size sosyal gruplarla büyüyen, etki alanına alan, hedeflerinizi geliştiren, e, ilham veren pek çok konuya olumlu etkisini alıyorduk. Ve Kayron'da tabii ki bu parayla ilgili, maddiyatla ilgili, stratejik geçmişle ilgili problemlerle ilgili daha cesur çıkışlar yapabilmek adına bu alanı iyileştirdiğini gör-, görüyoruz. Sağlık temalarınız varsa, bunlarla ilgili geçmişe dönük bir takım durumlarınız varsa bunları da artık fark edip görüp iyileştirmeye başladığınız bir süreçte olacaksınız sevgili Başaklar. Ve on sekiz Ağustos'a baktığımızda Güneş Aslan'da, e, tabii ki e, güzel bir şans noktasıyla güzel bir, e, kavuşumu var artık on sekiz Ağustos'ta. Tabii ki bu da sosyal ortamlarınızda, çevrelerinizde yapmak istediğiniz işlerle ilgili strateji, ilham, bunlar da çok güzel olumlu şanslar getiriyor. Yurt dışı işlerinizle ilgili güzel görüşmeler, konuşmalar, anlaşmalar, etkileşimler içinde olacağınız on sekiz Ağustos'u değerlendirebilirsiniz.
on dokuz Ağustos'a baktığımızda Venüs, Jüpiter ve Ay Yengeç Burcu'nda çok güzel bir kavuşum yapıyorlar. Burada gerek işle ilgili olsun, statünüzle ilgili olsun, kariyerinizle ilgili olsun güzel haberler, şifalandırıcı etkiler, olumlu akıcı günlerde olacaksınız. Sosyal bağlarınız, yeni bir işe başlamak, yeni bir şeye dahil olmak, çevrenizdeki kişilerle ilgili iyi, iyi olumlu e, konuşmalar içinde olmak ve ağlarınızı geliştirmek adına çok güzel bir gün on sekiz Ağustos. Ve yirmi bir Ağustos'a geldiğimizde artık Güneş Uranüs'le kare yapıyor olacak. Stresli, tansiyonlu günlere gidiyoruz sevgili Başaklar. Tabii ki bu sizler için özellikle yurt dışı işleriniz, kapalı alanlar, çalışma yerleri, yer değiştirmek, bu gibi alanlarla ilgili biraz tansiyon içeren işlere gidiyor. Bu e, ortaklı kişiler, anlaşamadığınız kişiler, aksayan problematik durumlarla ilgili Uranüs burada birdenbire bazı şeyleri ortaya çıkartmaya çalışacak. Tabii sizin için özgürlük, bağımsızlık, e, yapmış olduğunuz işleri ortaya koymak, gelecek fırsatları değerlendirmek için hızlıca haberler, ani beklenmedik durumlar, sürprizli durumlar, belki plan yapmışsınız o planın değişmesi gibi durumlar ortaya çıkarabilir. Bu e, iş yolculuklarınız olabilir, katıldığınız bir eğitim olabilir, yine uzak akrabalarınız ve davalarınız konularla ilgili pek çok konuyu, gelecekle ilgili pek çok konuyu fırsatlı, beklenmedik bir duruma çevirebilir. Burada tabii ki haritalar çok önemli olduğu için genel yorum. Bu umarım sürprizli, güzel konulara vesile olur. Öte yandan zorlu etkilerle değişime de neden olabileceğini görüyoruz sevgili Başaklar. Ve yirmi iki Ağustos Cuma günü Güneş artık Başak Burcu'na geçiyor. Sizin burcunuza. İyi ki doğdunuz sevgili Başaklar. Üretimin, çalışkanlığın, analizi yapmanın, tüm detayları görmenin burcusunuz. Güzel, verimli bir solar return dönüşü diliyorum. Sizler için bu yıl önemli bir yıl. Güney ay düğümü sizin burcunuzda. Biliyorsunuz pek çok değişimi, pek çok arınmayı, düzenlemeye getiriyor ve sizi yaşamınızı umarım bir üst seviyede çok daha iyi bir noktada gündeme getiriyor olur. Bu yıl dönümünüz kutlu olsun sevgili Başaklar. Hemen de zaten yeni aya doğru gidiyor olacağız. Birinci evinizde oldukça aktif kararlar, gündemler, her şeyi yeniden değerlendirdiğiniz, ele aldığınız hızlı gelişmeler içinde olacaksınız. Hayatınız yepyeni bir noktaya doğru ilerliyor olacak sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Ve yirmi üç Ağustos Türkiye saatiyle dokuz otuzda Başak Yeni Ayı gerçekleşiyor. Uranyen bir Başak Yeni Ayı. Yeni sistemler kuran bir yeni ay, ani gelişmelerle gelen yepyeni başlangıçlar, düzen kur ve yola devam et diyor. Tabii ki siz sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar en çok etki alanında olacaksınız. Özellikle ruhsal büyüme, kararlarınızın büyümesi, İçsel olarak tüm ihtiyaçlarınızı görmek, arındırmak, yeni stratejiler içinde olmak. E, Uran, Uranüs etkisi çok yüksek. Uranüs burada birdenbire kurulu düzeninizde, planınızda, yapmış olduğunuz işlerle, fikirlerle, düşüncelerle, yurt dışı işlerinizde, yolculuklarla birdenbire farklı etkileri işin içine katacak. Başak yeni ayı, ekinleri ekme zamanı, yeni düşüncelerle bu gelecek olan ani, güzel, sürprizli gündemleri sizin hayatınıza çekmesini diliyorum. Umarım güzel şeylere vesile olur. O açılan yeni alanda güzel e, noktalara çekilmenizi sağlar. E, tabii bu hale gelmenizi sağlayan tüm çalışmalarınızla ilgili sizi zoran, yükler altına koyan ikili ilişkiler, çalışmalarınız, bunlarla ilgili yepyeni bir sisteme doğru ilerleyeceğinizi gösteriyor. Hayırlısıyla gelsin, gerçekten oldukça etkili bir yeni ay. Çünkü Uranüs ikizlerde bir derecede yedi buçuk yıllık sürece başlıyor olacak. Önemli bir başlangıç yapıyor olacak bu yeni ay. Sıkı bir açı yapıyor özellikle de tabii ki bu yeni ayla Uranüs. Burada ani değişimler, hızlı gelişmeler, aniden yurt dışına taşınma, yurt dışından aniden haber alma, yeni bir işte devrim niteliğinde büyük değişimlere hazırlandığınızı gösteriyor. Öğrenmeye, keşiflere, yaratıcı enerjinin çok verimli ve üretken bir şekilde ortaya çıkacağını gösteriyor. Güzellikleriyle gelsin. İkili ilişkilerimize baktığımızda tabii ki ikili ilişkilerde yepyeni kişiler, yepyeni bağlarla sizi bir araya getirebilir. Satürn ve özellikle Neptün'ün burada e, konumu size sorumluluk getiren kişiler, e, sorumlu olduğunuz kişiler, e, yükümlülükleriniz, işinizdeki o işbirlikçi arkadaşlarınız, ortaklarınız, burada sizi sınırlayan ve limitleyen konularda ilerletmesine ile ilgili gelişme getirecek. Çünkü hala retro hareketinde devam ediyor. Burada ne kadar cesaretle e, konuları ele alıp ilerlettiniz. Bunlarla ilgili artık net bir şekilde e, farkındalığınızı arttıran bir süreçte olacaksınız. Önemli bir geçiş süreci habercisi olacak. Özellikle bu yeni ayda sizi sınırlayan, limitleyen, zorlayan tüm konuları arayı, arındırıp, eleyip, düzenleyip yepyeni bir sisteme geçtiğinizi gösteriyor. Bu özellikle ikili ilişkilerde bazı tabii tamamen artık bitişleri de görebilirsiniz. Yeni bir ekin ekmek için o toprağın içindeki tüm e, şeyleri arındırmakla ilgili çalışıyor olacak. Ve parasal anlamda baktığımızda hızlı, ani, çabuk kararlar almanıza neden olabilir. Bu anlamda lütfen çok dikkat. Gerçekleştirmek istediğiniz konularla ödemeler, bankalar, krediler, para anlamında oldukça sıkıştıracağı benziyor sevgili Başaklar. Harcamalarınızın limitine lütfen dikkat edin bu anlamda. Sağlık konusunda mide ve bağırsaklar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar çok etkin olacak. Migren atakları oluşabilir. Geçmiş rahatsızlıklarla ilgili lütfen üst solunum yolları, buraları kontrol etmek, tetikte kalmak çok önemli. Yeni ayda tabii ki e, arınma enerjisi taşıyor. Diyet, detoks gibi konularda oldukça verimli olacak sizler için. Kullanabilirsiniz yaşamınızda sağlıklı rutinler koymak, kötü alışkanlıkları arındırmak adına oldukça güzel. Burayı değerlendirebilirsiniz. Tabii ki e, Satürn ve Neptün etkisi.
Tutulmalar, diş, işte cilt, tırnak, bu, bu gibi noktalarda hassasiyetiniz varsa lütfen bunları da kontrol ettirin sevgili Başaklar. Ve yirmi altı Ağustos Venüs Aslan Burcu'na geçiyor sevgili Başaklar. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber o Aslan Burcu'nun gösterişli, samimi, cesur yanları ön plana çıkıyor. Sizin için on birinci evde sosyal gruplarda kişiler, özgüven sahibi olmak, parlak bir şekilde görünüyor olacaksınız. Öte yandan Plüton'dan bir karşıtlık almaya başlayacak. Burada sizi zorlayan durumlar, işte yapmak istediğinizden alıkoyan, takıntılı ve ihtiraslı hale getirecek noktalara da çekebilir. Bu yönden dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki etrafınızdaki kadınlar, kadın figürler, anneniz, bu gibi kişilerle ilgili e, önemli, güçlü bağlar kuracaksınız, destekler alacaksınız. Fakat öte yandan sizi kontrolü ele geçirmekteki o aslanın gölge tarafını çalıştırmamak önemli olacak. İşte ihtiraslı tutkuyla kontrolü ele geçirmekle ilgili bu kişilerle karşılaşabilir. Sizler bu noktalara çekilebilirsiniz. Burada ortaklı kişilerle ilgili özel, güzel, güçlü, derin bağlar kuracağınız bir sisteme doğru geçiyor olacaksınız. Ve otuz Ağustos Zafer Bayramı, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Büyük taarruzu gerçekleştiren Ulu Önder Atatürk'ümüzü saygı ve minnetle anıyoruz. Ve tabii ki otuz Ağustos'ta Cumartesi günü Jüpiter'le Mars'la kare yapacak. Bu da tabii ki mücadelenin dozunu artıran bir açı. E, ay sonuna doğru birazcık böyle sizin on birinci evinizdeki yerleşen o Jüpiter artık işle ilgili, meşgalelerinizle ilgili, ortamdaki kişilerle ilgili yoğunluğu artıracak. Bu da ikinci evinizdeki Mars'la biraz böyle aslında kendinize yüklenmenize sebep olabilir sevgili Başaklar. Parasal anlamda özellikle burayı düzenlemek adına e, sosyal e, hedefleriniz, amaçlarınız, arkadaş gruplarınız bu alanda parayla ilgili harcamaları büyütebileceğini gösteriyor. Biraz gerilimli etkiler var. İç, gruplar içerisinde, ortak çalışmalar içerisinde tepkisel ve mücadeleyi artıran görünüme lütfen dikkat, dengede kalmak, ılımlı kalmak daha faydalı olacaktır. Ve otuz Ağustos'un önemli açılarından bir tanesi Merkür Kayron'la üçgen yapıyor. Yönetici gezegeniniz Kayron'la beraber oldukça şifalandırıcı, iyileştirici etkiler taşıyacak. Aslan'da hareket ediyor olacak Merkür. Burada strateji, plan program yapma, yurt dışı ile ilgili görüşmeleriniz, kapalı alanda çalışmalarınız, bunlarla ilgili isteklerinizi, arzularınızı, hedeflerinizi netleştirdiğiniz bir süreçte olacaksınız. Tabii ki Kayron Koç özellikle burada eyleme geçerken, başkalarıyla aksiyona geçerken, onlarla ilgili sizi yaralayan zorluklarla ilgili şifalandıracağınız, iyileştireceğiniz, aksiyonu daha rahat bir şekilde ele alacağınız bir ay sonu kapanışı olacak. Umarım güzel değişimlerle, bolluğuyla, bereketiyle belli ki büyük bir değişim geçiriyor olacaksınız. Parada, sağlıkta, aşkta huzur getirmesini temenni ediyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Sevgi ve selamlarımla.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarius. Oh, searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.